Kıymetli öğrencilerim, ben size bu saat ders saatimizde saat üzerinde açıları inşallah göstereceğim. Hemen doğru açıdan başlayacağım. Doğru açı biliyorsunuz çocuklar 180 dereceydi. Doğru açı 180 dereceydi çocuklar. Evet, şimdi hemen bir saat üzerinde bir doğru açı çizelim inşallah sizlerle. Örneğin çocuklar şuradan başlayayım ben. Şurası farklı kalemler olsun. Yelkovan olsun çocuklar bu. Yelkovan 7'yi gösteriyor. Yelkovan 7'yi gösteriyor. Akrep de çocuklar, akrep de 1'i gösteriyor. 1'i gösteriyor. Şu anda çocuklar benim oluşturduğum çocuklar açı doğru açıdır çocuklar. Bakın görüyorsunuz. Doğru açıdır. 180 derecedir çocuklar. Çünkü biliyorsunuz bir saatte 360 derece vardır çocuklar. Bir saatte 360 derece vardır. Vardır. Bakın dikkat ederseniz tam saati ortadan böldü. Bir tarafında 180 derece, bir tarafında 180 derece. 180 artı 180 eşittir 360 derecedir zaten. Evet, doğru açıyı gösterdik. Geldik şimdi dar açı. Hemen dar açıyı gösterelim çocuklar. Dar açı biliyorsunuz çocuklar 90 derecenin altındaki açılara biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk. Mesela 25 derece, 35 derece, 45 derece, 89 derece, 1 derece. Çocuklar bunlar nedir? Dar açıya örnektir. Hemen bir tane dar açı çizelim. Örneğini çizelim çocuklar. Şu diyelim yelkovan olsun. Yelkovan. Şu da çocuklar şöyle yapayım. Bu da akrep olsun. Akrep olsun. Size çocuklar alın size bir tane çocuklar dar açı örneği. Bu 30 derece. 30 derece. Evet. Yine geldik geniş açı. Geniş açıda çocuklar biliyorsunuz 90 derecenin üzerinde olan açılara biz ne diyorduk? Geniş açı diyorduk. Yani 91'den 179 dereceye olan 179 dereceye kadar olan açıların hepsine biz ne diyoruz? Geniş açı adını veriyoruz. Mesela örnek olarak 130 derece, 110 derece, 100 derece, 91 derece, 179 derece, 165 derece. Bunlar çocuklar nedir? Geniş açıya örnektir. Şimdi hemen geniş açıya ilgili bir örnek daha çizelim. Hemen çocuklar geniş açıya bir örnek çiziyoruz. Örneğin yelkovan 11'de olsun.
11'de. Akrep'te çocuklar şöyle yapalım. 3'te olsun çocuklar. Akrep de 3'te olsun. Çizdik. Şöyle bakın. Burası çocuklar 110 derecedir. 110 derece geniş açıya örnektir. Geldim çocuklar dik açı. Dik açı biliyorsunuz derecesi 90 derece olan açılara biz dik açı diyoruz. Hemen ona da bir tane örnek çizelim çocuklar. Dik açıya örnek. Diyelim burada da çocuklar yelkovan 12'de olsun. 12'de. Akrep de çocuklar. Akrep de 3'te olsun. Bakın. Bu da çocuklar nedir? Dik açıya örnektir çocuklar, görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.